Bu arı sokmasına ne iyi geliyor diye. Amonyak. Ya bakıyorsunuz lan arı mı oynuyor burada?

Aman ya Rabbi, insansınız. En son bıraktığımda maymundunuz. Kim bilir ne kadardır baygındım. Bu devirde insana rastlamak çok zor. İnsan! Bu da, bu da <laughs> ne? Tamam, damla ne ya? Cerebende kanayı, kunga kulübitta. Şaşa, murga tonga ve beraya. Baba, baba, ay. Tuha vurdana bekra, bekra yapatağı yapaca. Şu İpa kundara. Geri bak, bakar mısın? E, emir raba civere. Yok ki, öyle bir şey yok. Kafa, kafa ne? Kafa, kafa ne? Kutla kutla dahi ne Hayır abi, olur mu öyle şey? Asik kule! Ee, abi en son söylediği yazmadı. Yanlış bir şey söylemiş olmasın bak. Bak delikanlı... ...eşek bilmediği otu yerse başı ağrır. Yaz bunu güzel lafı. Gel. E tamam da... Nereden gelip nereye gidiyorsun bilmiyorum ama biz bela istemiyoruz. <laughs> Babacığım ben başka zaman diliminden geliyorum gerçekten. Aylardır buralarda sürünüyorum. Şu anda paralel evrende yaklaşık altı dakika geçmiştir. Eğer birlik olursak... <laughs> ne birliği lan? Aragonların adamı mısın sen? Hayır, alakası yok. Arif halı kilim travel. Bak kartım olaydı yanımda. Bak sakız var. Kaldır şunu ortadan kaldır. Aragonlu bu belli. Ağzımızdan laf almaya çalışıyor. Hanımefendi de taşmış ha. Devirden dolayı galiba taş devri. Konuşma lan. Kızım o benim. Güzel. Ahlaki sistem oturmuş kıskanma var. Çok iyi bir şey bu. Eşek. Teknoloji ne durumda? Ateş bulundu mu? Git buradan hadi git. Ne gideceğim ya? Ver ışık hızını gideyim. Sen belanı arıyorsun, Kılından belli. Git hadi.